Sen kimsin lan?
Ne yapıyorsun lan?
Sana ne lan?
Sen kime vurduğunu biliyor musun?
Kimsin lan? Tanıt bakalım kendini.
Bak ben biraz deli biraz da manyak biri. Sütten ağzım yandı diye ineğin boğazını kestim. Canımı yaksan sana neler yaparım sen düşün.
Al o zaman.
İşte şimdi canımı yaktın.
You activate your hips and put your ass out. Gotta put the roll in so bad I'm about to pass out. Wanna dig you, and I can't even lie about it, baby. Just
Diyelim birisi arkanızdan silah doğrultuyor. Ne yapmanız gerektiğini göstermek istiyorum. İlk önce elinizle silahı hızlıca tutun.
Cevap 5'tir. <laughs> Kusura bakma da nah 5'tir.
Titreştirmeye başladığı zaman aynı zamanda o dalganın genliğini de büyütüyor. Aman ha.
Olur. Üzerinden işlem yapmak istiyorum. 24 bölü A 24 bölü A.
Köklerinden diğeri istediğim her şey olur. Kimse de bana karışamaz. 5 yazarım, 7 yazarım, 1 bölü 2 yazarım, i'li yazarım, köklü yazarım. Kimse karışamaz.
Sen bana iskelet mi diyorsun? Sen bana güçsüz mü diyorsun? Yani ben sana şimdi gücü göstereceğim.
Yalancı, ben oldum yalancı. Şimdi bak gör kimmiş yabancı. Yalancı, ben oldum yalancı. Şimdi bak gör kimmiş yabancı.
Çok merak ettim. Peki bu muzlar nasıl mavi oluyor?
Şimdi Coca-Cola nasıl siyah oluyor biliyor musun?
Yok, bilmiyorum.
O zaman benim muzumu niye soruyorsun?
Oğlum bu ne yakışıklılık lan. Bildiğin kendime aşık oldum lan. Saçlara bak hele lan. Bana düşmeyen kız da ne bileyim.
Shout to all my lost boys, we rowdy. Shout to all my